Merhaba aktüel severler, Fırsat Günleri kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda tatilin olmazsa olmaz ürünlerini inceleyeceğiz. Plaj şemsiyesinden kolluğuna, can yeleğinden sandalyesine kadar birçok ürün var arkadaşlar. Tatile gidecekler için muhteşem bir katalog. Bakalım neler varmış. Tüm yüzü kaplayan maske şnorkel geliyor arkadaşlar. Buharlaşmayı önleyici sistem mevcut. Fiyatı 99,95. Deniz paleti geliyor. Medium ve large bedenleri mevcut. Farklı renk seçenekleri var. 59,95. Bu kısımdan sonraki bu sayfadaki tüm ürünler Bestway'in ürünleri arkadaşlar. O yüzden markaları söylemeyeceğim. Şişme havuzların büyük boyu 480 litre kapasiteli 65 lira. Orta boyu 282 litre kapasiteli 45 lira. Küçük boyu 140 litre kapasiteli 29 lira. 90 kilogram taşıma kapasiteli farklı renk seçenekleri bulunan deniz yatağı 28 lira. Yüzücü gözlüğü çeşitleri 5,95, yetişkinler için yüzücü gözlüğü çeşitleri ise 12,45. 3-6 yaş arası lisanslı şişme kolluk 14,95. Yine 3-6 yaş arası çocuk şişme kolluk 7,45. 5-12 yaş arası desenli şişme kolluk 8,95. 3-6 yaş arası hayvan figürlü şişme kolluk 10,95. Maske ve şnorkel seti 27,95. Yetişkinler için maske ve şnorkel seti 42,95. Çocuklar için dalış maskesi 14,95. 3-6 yaş lisanslı can simidi 14,95. Yine 3-6 yaş çocuk can simidi 9,95. Yine 3-6 yaş şeffaf can simidi 5,95. 3-6 yaş baskılı can simidi ise 6,95. Yine aynı 3-6 yaş hayvan figürlü can simidi 16,95. Raket setinin farklı renk ve desen seçenekleri mevcut 12,95. Lisanslı can yeleğinin kızlar ve erkekler için olan iki farklı seçeneği mevcut. 3-6 yaş 32,95. Futbol topu çeşitlerinin her biri 17,95. Yine spor plaj topu çeşitlerinin her biri 7,45. Lisanslı plaj topu üzerinde örümcek adam motifi mevcut. Fiyatı 14,95. Yine klasik plaj topu 6,95. 7 parçadan oluşan desenli büyük kova seti 11,95. 80 santim hayvan figürlü hacı yatmaz 21,95. Tropikal desenli can yeleği yine 3-6 yaş 14,95. Tamir yaması 6,95. 13 santim ayak pompası 10,95. Mini pompa 9,95. 30 santim el pompası 15,5 lira.
72'ye 55 santim ebatlarında taşıma kılıflı katlanabilir alüminyum kamp sehpası 69,95. Kolsuz katlanabilir kamp sandalyesi askılı taşıma kemeriyle birlikte 34,95. 70'e 150 santim ebatlarında plaj havlusu farklı renk ve desen seçenekleriyle 17,95. %100 pamuk bermuda şapka 11,95. Yine farklı renk ve desen seçenekleriyle çocuk merserize şapka 9,95. 70'e 150 plaj hasırlarının her biri 10,95. 160 santim çapında plaj şemsiyesi 69,95. 80'e 50 ebatlarında çizgili plaj ve piknik sandalyesi 44,95. Bay bayan hasır şapka çeşitleri 11,95. Kep şapka çeşitleri 7,95. Bebek, çocuk ve garson şapka çeşitlerinin her biri 8,95. Dijital baskılı bay kısa deniz şortu 17,95. Yine dijital baskılı çocuk deniz şortu 15,95. Düz renklerde çocuk deniz şortu 11,95. Bayan ve erkek deniz şortu ise 14,95. 23-35 arası numara seçeneği bulunan çocuk terlikleri 12,95. Lisanslı çocuk terliği 14,95. Yine lisanslı çocuk parmak arası terlik 11,95. 36-40 numara arası bayan terliği 7,95. Yine 36-40 numara arası bayan tokalı babet 18,95. Bayanlar için ve erkekler için tam 9 çeşit terlik geliyor. Numara aralığı oldukça geniş. Fiyat aralığı ise 10 liradan 15 liraya kadar. 200 ml Garnier marka 50 faktör çocuk güneş spreyi 74,95. Yine 200 ml Garnier marka 50 faktör güneş sütü 74,95. 200 ml Nivea bronzlaştırıcı yağ 53,90. 150 ml Nivea 50 faktör çocuk güneş sütü 48,90. 175 ml yine Nivea 30 faktör güneş sütü 62,90. Yine Garnier'dan 150 ml 10 faktör bronzlaştırıcı ve koruyucu yağ 54,95. Dear Body markasından 200 ml bronzlaştırıcı yağ 12,95. 200 ml 50 faktör güneş spreyi 19,95. Yine 200 ml 30 faktör güneş sütü spreyi 17,95. 200 ml aloe veralı güneş sonrası jel 12,95 ve yine 200 ml bronzlaştırıcı havuç özlü ve Hindistan cevizi yağlı kremlerin her biri 12,45. Sizlerle birlikte tatilin olmazsa olmazları videosunu inceledik arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese sağlıklı günler.